Taksim Karaköy arası çalışan, Karaköy Beyoğlu arası çalışan, dünyanın ikinci en eski tünelde çalışan e, metrosu. Şu anda bir, bir buçuk dakikası var hareket etmeye. Arkadaşlar dediğim gibi yani dünyanın en eski ikinci metrosu. Yani tarihçesini anlatan karşıda panoda resimler var. Kaç yıl oldu, kaç yıl oldu bilmiyorum da dünyanın en eski ikinci metro istasyonu. Belki burada bir yerde vardır bilgilendirme levhası ama tam olarak ben de bilmiyorum. Ama bu şekilde uzayıp gidiyor. kırk sekiz saniye var hareket etmesine. Beyoğlu Karaköy. İki durak arasında hareket ediyor. Başlangıç Karaköy, bitiş ise Karaköy, Beyoğlu. Beyoğlu ve Karaköy arası. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hareket saati. Osmanlı zamanından yapılmıştır arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk dakika sürüyor. Beyoğlu Karaköy arası. Artık uzaklaştı, iyice gözden kayboldu yani. Şu anda da diğeri geliyor. Diğer tren gelsin, metro gelsin, artık çekime son vereceğiz.
Akbil basıp trene binebiliyorsunuz. Evet. Olay bu kadar arkadaşlar. Hadi hepinize kolay gelsin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Nezaket zinciri çerçevesinde yorum yazmayı unutmayınız.